Merhaba arkadaşlar. Bir önceki yaptığım videoda size göstermiştim köpükleri yaptığımı, straforları. Şimdi köpük sıktık. Sadece bir tane köpük burayı kapattı. Bir de bir de burayı kapattı arkadaşlar. Sadece bir tane köpük buraları kapattı. İyi ki aralara strafor yapmışız. Yoksa köpük durmayacakmış. Geniş yerlerde köpük durmayacakmış. Şimdi bekleyeceğiz ve daha sonra keseceğiz kenarları. Bakın, strafor yapmasaydık bu köpükler aşağıya akacakmış. Dökülecekmiş yani. Herhangi bir yere yapışmadığı için direkt köpükler dökülecekmiş. İlk aralara strafor yapmışız. Bu şekilde. <clears throat> Köpük sadece bizim kapımızın <clears throat> iki tarafına yetti. Bir tane köpük almıştık. Ama sadece kapının iki tarafını kapatabildi. Diğer taraflarda artık bir şeyler, başka şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi. Yani mutlaka köpük yaparken araya strafor yapın arkadaşlar. Bir önceki videomuzda straforun nasıl yapıldığını size gösterdik. Köpüklerin bu şekilde durmasını istiyorsanız geniş yerlerde, kapıların geniş yerlerinde mutlaka strafor yapın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler. İyi günler.